Merhaba arkadaşlar, sizin Mount And Blade Warband Osmanlı Senaryosu 4. bölüme 4 3 mü? 3. bölüme hoş geldiniz. En son eğitmenle konuşuyorduk. Tarih açıyoruz. Oyuna devam o zaman diyorum. Aha, tek elli verdi. Bir tane bile vurdurtmam. Vurursa da aha. Gerçekten merak ettim. Nasıl yaptım ben bunu ya? Vay. Hı. F tuşuyla konuşuyoruz. Hadi iyi bir dövüş. Tebrikler delikanlı. Evet hazırım adamım hadi. Gönderilen silahlar verdi ama ona da öyle verdi. Ben yenerim. Oha yapıştırdı. Tam vuruyorlar, şöyle bir tane geçirdim. Şöyle bir tane. Bir dakikadır videodayız. Dediğim an videonun dakikasına bakandır. Tamam. İyi bir dövüşte, evet hazırım. Tamam o zaman. İyi şanslar. Aa, adama tek elli vermiş ya. Ben gönderilen silahla nasıl yeneyim bu adamı? Aa, yendim. Kuşanacağım ki ben seni sil. Neyse. Bana da ver. Tek elli isteriz. Tek. İyi bir dövüştü. Tamam, kaç kere? Evet hazırım artık. Oy yoruldum lan. Bak yine tek elli verdi ya. Ona verme tek elli, istemiyorum. Belki tek elli vermeni istemiyorum ona. Bana ver. Ben istiyorum tek elli. O da onu da. Ben istiyorum tek elli. Bana ver. Gitmem be yani. Çünkü onun da bir kalbi var. Evet. He, üçünü de yenmem lazım. Ancak bir eğitmen kadar güçlü olabilirim. Tek elli verdim mi abi? Ben zaten her türlü alırım. Hepsine tek elli ver. Çift elli de olabilir ancak asla gönderilen silah verme. Kusacağım geliyor. İyi bir dövüştü. Evet hazırım adamım. Evet. Geber adamım. Elindeki kılıcı alacağım. Kalkanı alamadım. Uy eğitmen konuş. İyi bir dövüştü. Evet hazırım. İyi, ben dikemi kapatacağım. Hala söylüyorum size. Ay, gönderilen silah var. Neyse. Güzel bir Fraps dışı 30 dakika video çekebilen bir. Neyse, iyi bir dövüştü. Teşekkür ederim ustadım. Şimdi ne yapacağız? Canım sıkılıyor. Ne yapacağız?
Neyse. Çık. Evet. Oh, grup. 6 tane. 3 tane deli. 3 tane bunun. Cemsla, Cemsla. Ne yapak? Videoyu durdurayım mı? Veya bitireyim mi? Ne istiyorsunuz? Ha, Konstantina'ya gidecektik değil mi? Not boş. Fatih Sultan Mehmet Bey amca varsa orada gidelim diyorum. Sesim de az geliyormuş ha. 5 dakika kaldı. Sesim de az geliyor. Ben yaz tatilinde Minecraft çekeceğim. Çok büyük hayallerim var Minecraft için. Minecraft Tekkit, Teknik, modlu Minecraft, Minecraft, normal Minecraft, multiplayer Minecraft, veya arkadaşlarımla multiplayer işte. O kadar. Başka ne? Evet, devam ediyoruz. Biraz bekleyelim. Fatih Sultan Mehmet gelsin. Fatih. Ne geliyor? Nereden bildim? Niye karşılaştık Furkan? Niye karşılaştık Fatih? Adam ol. Ne var? Derebeyin olacak neyse. Neyse. Ya benim için görevim yoksa derebeyin olacağım. O zaman görev ver. Derebeyin olacağım. Talepliyim. Ordunuza katılmak istiyorum. Dur bir dakika. Merak ettim. Ne olacak acaba? Kaydet. Fatih Sultan Mehmet. Bey Furkan. Ordunuza katılmak istiyor muyum? Tamam bakalım ne olacak. Hadi ya, bekliyoruz mu orada? Hadi lan çık. Hadi. Hadi oğlum bir şey yapalım. Hadi Fatih. Sultan. Mehmet. Hadi. Sultan. Mehmet. Hadi. Ne yapıyoruz? Yürüyoruz. Hemen 50 dinar kazanacağız. Akçe kazanacağız. Yaptın gari net. Ne yapıyor bu adam ya? Dolanıp duruyor. 204 kişilik grubu var adam.
Ne yapıyor ya? Yine girdi Konstantine'ye ya. Ne yapacağım ben senin ordunda? 3 dakika kaldı şurada. Fatih Sultan Mehmet biriyle savaş. Fatih Sultan Mehmet biriyle savaş. Fatih Sultan Mehmet biriyle. Ha, kazandık paramızı, çıkıyorum. Dur, komutan ile görüş. 2 hafta içinde geri döneceğim. Tabii ki Furkan, hoşça kal. Oh be, kurtulduk adamdan. İnsafsız. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Ben hemen şey yapacağım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Furkan ile oynuyoruz. Herkese bay bay diyeyim. Bir dakika sonra zaten bitecek video. Ben şimdiden söyleyeyim. Biraz da gönüllü toplayayım o arada. Arkadaşlar. Balıkesir falan filan. 50 akçe. Uy, envanterimde para kalmadı. Uf, bayağı da var. Aa, oha. Güzel turban gelmiş. Değişik eşyalar gelmiş. Bunları beğendim. Bu ne lan? Gardarlah ne? Bunu koy. Bunu koy. Ben kundak klavyeyimden. Aa, hemen bir şey alacaktım. Hemen alayım. Durdurayım video çünkü diyecektim. Evet. Pazar yerine git. Çabuk silah tüccarı. Ay. Of. Fatih'in yayı. Kaç lira lan bu? Neyse. Ay, normal yay yok mi? Normal yay. Eğrilmiş Fatih'in oku. Şapkaymış lan. Ben de bir şey sandım. Ah. Neyse. Neyse. Hileyle oyun oynuyordum. Fatih'in yayını almıştım ben. Bunu almıştım. Bir de bir tane yatan almıştım. Yatan. Satır. Yok burada. At alayım. At. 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 At alacağım ben. At. At alacağım ben. At. At alacağım ben. İstiyorum ya.
Bu güzel. Bu çirkin. Bu da çirkin. 1065 yok ki. Neyse adam gibi. Lan adam gibi paramız yok. Ne alacağız ya? Çık. Geri dön adamın lanet ol. Video bitiyor. Video bitiyor. Herkese bay bay. Bitmedi. Neyse gönül toplayayım ben orada.